We need to look at the lessons of others. Look how Turkey has been operating in Libya, where it has used the Bayraktar TB2 UAVs since mid-2019. Those UAVs have conducted intelligence, surveillance, reconnaissance, and targeting operations against front lines, supply lines, and logistic bases. Even if only half these claims are true, the implications are game-changing.
Türkiye üretimi SİHA'lar dünya çapında yankı buluyor. Son yıllarda giderek artan savunma sanayi hamleleri meyvelerini vermeye başladı. Savunma sanayinde bu trend nasıl yakalandı, nasıl sürdürülüyor? SİHA'ların başarısındaki sır ne? SİHA'lar sıcak çatışmalarda nasıl oyun değiştiren araçlar haline geldi? Türk savunma sanayi şirketlerinin başarısı global arenada da tescillenmiş durumda. Türkiye her yıl dünyanın en çok ciro yapan savunma şirketlerini sıralayan prestijli Defense News Top 100 listesine 7 şirket sokmayı başardı. Bu 7 şirketin 5'i ise son 4 yılda listeye dahil oldu.
İlk kademe ülkeler, yani birincilik diyelim ya da bunlar aslında Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Fransa, İngiltere ve Çin. Aynı zamanda da tabii Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi, 5 nükleer güç. Bunlar dünya savunma pazarından da en fazla pay alan ülkeler. Ülke bazlı düşünürsek Türkiye'nin aslında rekabet ettiği ülkeler İsrail, Güney Kore, belki İspanya, bu gibi gelişmekte olan ülkeler olarak adlandırılabilir.
Yükseliş trendi ihracat rakamlarına da yansıyor. Giderek artan ivme sayesinde 164 ülkeye savunma sanayi ürünleri ihraç ediliyor. Türkiye'nin 2015-2019 arasında yaptığı silah ihracatı da bir önceki 5 yıllık döneme göre %86 artmış durumda. Türkiye son 20 yılda silah ihracatında en çok gelişen ikinci ülke. Cumhuriyet döneminde atılan savunma sanayi adımları istikrarsız politikalar ve mali yetersizlikler nedeniyle sekteye uğramıştı. Ancak Türkiye 21. yüzyılda çıtayı başka bir noktaya taşımayı başardı.
20. yüzyılın endüstri döneminin kaybedeni olan bir ülkenin 21. yüzyılda özellikle robotik harp ve robotik sistemlerin envanterleri girişiyle birlikte SİHA ve İHA özelinde ciddi bir atılım yaptığını gördük.
Son yıllardaki en önemli dönüm noktası muhtemelen aslında 2004'tür. 2004 yılında o zamana kadar devam ettirilen bazı hazır alım ya da lisans altında üretim projeleri iptal edilip yerli geliştirme projelerine ağırlık verilmişti. Milgem, Atak, Altay, Anka bu dönüm noktasıyla birlikte ortaya çıkan projeler.
70'li yıllarda kurulan ancak ambargolar, kısıtlamalarla zayıf kalan yerli savunma şirketleri artık en üst ligde boy gösteriyor. Türkiye'nin ürettiği sanayi ürünleri arasında en göze çarpan unsursa insansız hava araçları, yani İHA ve silahlı versiyonu olan SİHA'lar. Son yıllarda kullanım alanları giderek artan SİHA'lar güçlü performanslarını sahada ispat ediyor. Nitekim dünya basını da Türk İHA ve SİHA'larının Suriye, Libya ve Azerbaycan'da oyun değiştirici yönünü vurguluyor.
Suriye harekatları çok önemli çünkü Suriye bir harp laboratuvarı. Ruslar 200'ün üzerinde silah sistemi denediler. Aynı şekilde Türkiye'de birçok silah sistemi muharip olarak Suriye harp sahasında denendi. Konseptler burada geliştirildi ve her bir harekatta üzerine konulduğunu gördük açıkçası. Sonra Azerbaycan Karabağ Muharebesi ile bir şey daha gördük. Türkiye yalnızca askeri envanter transferi değil, doktrin ve konsept transferi de yapabiliyor.
Suriye'de, Libya'da, Dağlık Karabağ'da gördük ki Türkiye'nin hem Anka hem de Bayraktar TB2 platformları şu aşamada çok ciddi bir olgunluk seviyesine erişmiş durumdalar. Ciddi deneyim biriktirdiler, başarılı bir şekilde kullanıldılar, kullanılıyorlar.
ABD, İsrail, Çin dünyanın önde gelen İHA üreticileri. Türkiye 90'lı yıllarda ABD'den, 2000'li yıllarda ise İsrail'den İHA ithalatı yapıyordu. Ancak Heron tipi İHA'larda yaşanan sorunlar ve siyasi krizler Türkiye'yi yerli üretim yapmaya itti. Artık Türkiye SİHA modelleriyle fark yaratabiliyor, pazar payını genişletiyor. SİHA'larda en ön plana çıkan markalar Bayraktar TB2 ve Anka. İlk SİHA ihracatı anlaşması 2018'de Katar'la yapılmıştı. Yeni anlaşmalarsa kapıda.
Türkiye şimdiden savunma sanayi ticaretinde önemli müttefikler edinmiş durumda. Ukrayna, Pakistan, Azerbaycan ve Katar bu ülkelerin başında geliyor. Bu ülkelerle diplomatik ilişkiler de oldukça güçlü. Yani savunma sanayi aynı zamanda bir dış politika enstrümanı. Üretilen Türk ürünlerindeki yerlilik oranları da gün be gün artıyor. Peki %100 yerli üretim mümkün mü?
Şu alt sistemi X ülkesinden, bu alt sistemi Y ülkesinden geliyor. Dolayısıyla bu SİHA'ya ne kadar Türk SİHA'sı denir şeklinde yazılar açıkçası çok ciddiye alınacak yazılar değil. Dünyada orta büyüklükteki devletlerin sistemleri, çözümleri böyle olur. Böyle yapılır. Eğer Amerika Birleşik Devletleri gibi 600-700 milyar dolarlık bir savunma bütçesi liginde değilseniz böyledir. İsveç'in uçaklarında da yabancı komponentler vardır. İsrail'in füzelerinde de yabancı komponentler vardır. Bakın İsveç'te, İsrail'de orta büyüklükteki devletlerdir. Orta büyüklükte sanayileşmiş devletler böyle olur.
Dış politika kaynaklı ihtilaflar ambargo girişimlerini de tetikleyebiliyor. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu aksamlara Batı ülkelerinden gelen kısıtlamalar yerlileşmenin önemini bir kez daha ortaya çıkarıyor. En son örnekse Dağlık Karabağ Savaşı sonrasında Kanada'nın tavrı oldu.
Kanada Türkiye'nin bir NATO müttefiki. Türkiye'nin doğrudan dahil olmadığı bir harekatta Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Türkiye'den tamamen legal olarak aldığı silahları kullanırken ve yalnızca Türkiye'den değil aynı zamanda İsrail'den de aldığı silahları ve Rusya Federasyonu'ndan da aldığı silahları kullanırken üstelik 4 tane Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı ve daha birçok uluslararası çerçevede kendi işgal altındaki topraklarını geri almak için bu silahları tamamen harp sahasındaki hedefler üzerinde kullanır ve neyi vurduğunu da Savunma Bakanlığı Twitter hesabından sürekli yayınlarken Kanada birdenbire bir NATO müttefiki olan Türkiye'ye yönelik bir kısıtlılığa gitti.
Türkiye savunma sanayi üzerindeki ölü toprağını attı. Yeni projelerin arkası kesilmiyor. Nihai amaçsa Türkiye'yi savunma sanayinde en üst lige taşımak ve küresel alanda Türkiye'nin yerini sürdürülebilir kılmak.